Mersin Toroslar Belediyesi tarafından düzenlenen Toroslar Offroad ve Kamp Festivali sona erdi. 3 gün süren Toroslar Offroad ve Kamp Festivali'ne çok sayıda sporcu ve sporsever katıldı.
Toroslar Offroad Şenliği bu. Mersin'de ilk defa düzenleniyor. Toroslar Belediyesi destek verdi.
Toroslar Offroad yarışları S1, S2, S3 ve S4 olmak üzere 4 ayrı klasmanda yapıldı.
Yarış için özel hazırlanıyor bu araç.
Yarışlar sonunda dereceye giren sporculara madalya ve kupaları protokol tarafından takdim edildi.
Hatıra fotoğrafları, hatıra fotoğrafları alkışlarınızla. Çok teşekkür ediyoruz.